Veteriner nerede? Duydun mu, yeni müşteri geliyormuş. Duydum duydum. Ama dedi burası bir hayvanat bahçesi. Ne kadar da garip, evet. Anne burada hayvanat bahçesi yazmıyor ki. Kızım tabii yazmaz. Burası... Anne bana hayvanat bahçesine gideceğimizi söyledin. Biliyorum kızım. Neyse girelim gel. Burası neresi acaba? İyi, merhabalar. Merhabalar. Gel sen şuraya gir. Neden gideyim boş yere ya? Sana... Ben buraya girmeyeceğim. Ama mızıkçılık yapma lütfen. Yeni girenler için yeni bir şey. Giremiyorum. Ah, girdim. Ay, ters gittim. Anne ne yapıyorsun? Düştüm kaldım burada ya. Kalksam kafamı vuracağım. Tamam başlayayım. Ben buradan gidiyorum. Görüşürüz. Ay, bu da bıraktı gitti. Ne yapacağız? Bana söyle. Bir dakika. Bilgisayardan yardım almalıyım. Bakayım ne yazmış. Hı, tamam. İyi. İğne vurulacağı söyleniliyor. Bu kısa olacak bayağı. Evet. Ne iğne vurulacak? Kapıyı açın, kapıyı açın, kapıyı açın. Ay, bismillah. İğne vurmayacağız ya. Başka bir müşteri gelecek ona. Aa, pardon. Şimdi seni şuraya yatıracağız. Lütfen yatar mısın? Tabii. Ya bu da düştü. Uf. Hepsi düştü. Gidin. Ha. İyi misin? İyiyim iyiyim. Ben de gittim. Neyse. Tamam. Ya ne yapıyorsunuz? Aa, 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 çekilin. Ay. Ha. Tık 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 tık.
Evet arkadaşlar, biliyorum ki bu video biraz kısa oldu. Çünkü benim şarjım bitti. Ve bugünlük 3 tane video yayınlamış oldum. Tabii ki biraz üçüncüleri diğer videolarda da yayınlayacağım. Çünkü bir sorun çıktı. Ben ilk defa video yayınlayacağım için bilmiyordum. Bunu arkadaşlarımdan öğrendim. Ve ben diğer 3 videoyu çektim yani. Şimdi o diğerlerini nasıl atacağımı öğrenmeye gidiyorum. Görüşürüz. Tabii telefonumdan. Bay bay.